Aldığım bilgilere göre 25 farklı şehirden 120 tane sporcu ya da bu at biniciliğine gönül vermiş birçok kardeşimiz, ağabeyimiz hepsi buradalar şu anda. Ve iyi ki geldiler, hoş sefa geldiler dünyanın merkezine.
Çorum arkadaşlar, tarihin en eski Anadolu uygarlığının merkezidir. Oraya ev sahipliği yapan bir ildir.
Büyüklerimize gittiğimiz zaman Çorum Valiliği ve Çorum Belediyesi olarak bu etkinlik için ne gerekiyorsa biz size inanıyoruz. Her şeyinizde arkanızdayız dediler. Maddi manevi sizlerin buraya gelmesinde çok emek verdiler.
Seneye burada daha büyük bir şekilde yapmanın sözünü de aldık. Hem valimizden hem sizden.
Öncelikle belediye başkanımıza, valimize, bizi burada ağırlayan herkese gönülden teşekkür ediyorum bu İTİP projesinde.
Oba'da başladık. Türkiye'nin ilk OBA konseptindeki gençlik kampı orası. Orada çok güzel bir başlangıç olduğuna inanıyorum.